İsmet abi gitti. İsmet İnönü Aydın'da konuşacaktı ama Menderes iktidarının korkusundan kimse salon vermiyordu. CHP yöneticileri sağa sola koşuşturuyorlar, düğün salonlarının sahipleri bile İsmet Paşa konuşma yapacak denilince tüyüyordu. Aydın'da Demokrat Parti iktidarının 27 yaşında genç belediye başkanı, Aydın'ı düşmandan kurtaran adama bir salonu çok mu görüyorsunuz diyerek belediye salonunu vermişti o gün. Aradan yıllar geçti. 1993. Süleyman Demirel Cumhurbaşkanı olunca iktidar partisinin kongresinde yerine kimin geçeceğine karar verilecekti. Seçilecek kişi bir anlamda ülkenin başbakanı olacaktı. Hürriyet'in alt katında masanın etrafındakiler başbakan adaylarından birinin gazeteye basılacak fotoğrafını seçiyorlardı. Bir güzel kadındı, sarışın, mayolu içinde su olmayan bir havuzda jimnastik yapıyordu. Resimler güya gizli çekilmişti. Onlarca pozu vardı elde. Bir ayağı havada olan poz iyiydi. Ama iki ayağı havada olan da güzeldi. Kafasını bacağın arasından geçirme pozu uygun görülmedi. Sırt üstü yatmış ayaklarını kafasına değdirme pozu uygun görüldü. Bir de yandan çaprazlama bacak atışını koyalım dediler. Ülkeye başbakan seçiyorsun, güzel bacaklı olsun. İki aday vardı. Birisi kendi partisinin despotluğuna rağmen İsmet Paşa'ya belediyenin salonunu veren İsmet Sezgin, 5 kez bakan olmuş, meclis başkanlığı yapmış, sağ sol herkesin sevdiği, emekli maaşından başka geliri olmayan Aydınlı, Efe yürekli İsmet Sezgin. Öbürü boş havuzda spor yapan Tansu Çiller. Hürriyet boş havuzdaki mayolu resimleri basıp bir de Kasım'a kadar İsmet abi diye diğer adayı geçici birisi gibi gösterince Tansu Çiller başbakan oldu. O çöküşlerdir Türkiye'yi bugünlere getiren. AKP rejimi siyaset ve medyadaki çürümenin üzerine kuruldu. Dün İsmet Sezgin'i uğurladık.